Selamlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar, neden banka almıyorum diye bir video yapmıştım. Bakalım neden banka almıyorum diye bir video yapmışız. Onu nasıl hesaplarız o videoyu? Onun üzerinde konuşalım videolarımız. Yani çok uzak olmadı bu videoyu yapalı. Neden banka almıyorum? Yani bankalar tavan tavan gidiyordu arkadaşlar. Neden banka almıyoruz? Çünkü yani spekülasyon çok arkadaşlar. Spekülasyon çok. Bakalım. Banka hissesi. Nerede? Bakın. Mesela Vakıfbank'ı ben şuralarda gördüm. Düşüyordu. İşte yok şöyle yok böyle. Buradan bir aldılar. Hop buraya. Ne oldu? Bakın şuradan alan biri şuralarda satarsa %30 kazanır. Dolayısıyla spekülasyon çok. Ne oluyordu? Bankalar düşük faizden bizim paramızı alıyordu devlet aracılığıyla. Yüksek faizden bize satıyordu. Böylelikle kar devşiriyorlardı. Bunun bir sonu olması gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü sonu olmazsa, bunun sonu olmazsa şuraya doğru gidiyorduk. Onu da göstereyim. Nereye doğru gidiyorduk arkadaşlar? Devletin borçları var. Borçlanma senetleri diyorlar. Bu borçlanma senetleri arkadaşlar şeydir yani bu borçlanır devlet, karşılığında senet verir. Para alır, dolar alır, senet verir, bir şeyler yapar. Bu senetler birilerinin elinde, yani 25 yıllık, 20 yıllık borçları var diyelim. Bu senetler birilerinin elinde. Eğer sen paranın değerini düşürüyorsan, yani TL senedin olsun, TL borç aldın, TL senet verdin. Sen paranın değerini düşürüyorsan o adam, senden alacaklı olan adam, elinde senet bulunduran adam zarar ediyor demek. Bu sefer bu adam zarar ediyorsa ne yapacak? O seneti başkasına satacak. Nasıl satar? Daha ucuza satar. Yani senetin ederinden ya der ben belli bir noktada zarar kes yapayım, satayım çıkayım der. Şimdi şöyle düşün. O seneti herkes satmaya çalışırsa ne olur? O senetin alıcısı yoksa ne olur? Yani hep zarar ediyor, parası değer düşüren bir ülke var. O senetin alıcısı yoksa ne olur arkadaşlar? Senet çöp olur. Yani borcu var. Yani ülke şunu yapmaya çalışıyor. Ülkenin borcu var. O borcunu 10 yılda 20 yılda ödeyecek ama yani belli bir faiz oranı var. Ama senetlerde sıkıntı var. Yani senetlerde sıkıntı nasıl oluyor? İşte bu şekilde oluyor. Senetlerde sıkıntı olunca arkadaşlar millet satıp kaçmaya düşünüyor. Ya ben aman aman diyor. Şimdi bu senetleri satıyor, alıcı yoksa ne olur arkadaşlar? Alıcı yoksa artık Sıkıntı büyür. Yani bir şeyler olur yani. Onu pek anlayamıyorum ben. Ama bu sefer CDS artar. CDS'ler artar. Yani o ülkeye destek veren bir yatırımcı kitlesi yoktur. Onun altı tabanı boş kalmıştır. Bu sefer o ülke borçlarını işte ödeyemeyecek, şöyle olacak, şu olacak, bu olacak, spekülasyonlar artar, CDS artar. CDS artınca bakın bu CDS artınca iflasa doğru sürüklenir ülke. Dolayısıyla sıkıntı büyüyor. Şimdi bizim ülkemizde devletimiz düşük faizli bankalara verirken iyiydi. Şimdi bankalar iş adamlarına yüksek faizden veriyor. Bankalar iş adamlarına yüksek faizden verdiği için devlet de bir şey yapamıyor. En son devlet hafta sonu bir karar aldı arkadaşlar. Eğer siz düşük faizle iş adamlarına kredi vermezseniz o zaman benim borçlanma senedimi alacaksınız diyor. Yani yüksek faizden verirsen diyor benim borçlanma senedimi de şey olarak hediye olarak alacaksın diyor. Yani onun devletin borçlanma senedi de düşük faiz. Çünkü onları almak isteyen yok. Yani adam zararına satmış, düştü, daha da düşürmüş faizini satmış. Onu almak isteyen yok. Şimdi diyor ki bunu zorunlu olarak alacaksın. Sen bu adama yüksek faizden verirsen düşük faizden bunu alacaksın. Belli ortalama faizi aşağı çekeceğiz. Bu ne demek? Faizlerin aşağı çekilmesi demek. Bu sefer düşük faizden aldığı bu haftalık repoyu çok yüksek faizlerden %40'lardan veriyordu yani %13'ten aldığı %40'lardan veriyor. Artık o %40'dan veremeyecek. Artık ortalama diyelim %25'ten vermiş olacak. Bu sefer o aradaki kar marjı yarı yarıya azalacak. Yani %400 kazanıyorsa artık %200'lere düşecek kazancı. İşte bunu gören yatırımcı ya bak bu ileride karını kaybedecek banka, hemen banka hisselerini satıp kaçalım diyecekler. Yani işte bu manipülasyon arkadaşlar. Şimdi diyecekler ki yok olmadı, banka hisselerini satıyoruz arkadaşlar. Zaten birileri duymuş satmaya başlamış bile. Gördüğünüz gibi birileri bunun böyle geleceğini görmüş, satmaya başlamış. Ben burada yükseliyorken şey yaptım size. Dedim ki bakın dedim ben banka hisseleri niye almıyorum? Niye alayım arkadaşlar? Spekülasyon yani. Banka hisseleri komple spekülasyon. Ha, şöyle bir durum da var. Bunlar peki niye böyle oluyor? Niye %13'lük faiz bunlara veriliyor da %40'lık halka geri alınıyor? Buradaki faiz niye bunlara zengin ediliyor diyor. Çok basit arkadaşlar. Bankalara bunlar hükümet anlaşmış. Bankalara diyor git sen diyor dolar borç al diyor. Dolarları bana ver diyor. Sen diyor TL kredi ver diyor. Şimdi dolar, adam dolar borçlu yani banka dolar borçlu.
O doları hükümete, yani devlete veriyor bir şekilde, Merkez Bankası bir yerlere yolluyor. Devletin işine yarayacak şekilde onlara veriyor. Ona da devlet TL veriyor. O TL ile de halkı fonlayacaksın diyor. Onun da faizi belli sınırlarda olacak diyor. Ama işte adamın, bankanın borcu dolar. Sen doları yükseltirsen, paranı düşürürsen bu sefer bankanın borcu katlıyor. Eğer bunun da alacağı faiz oranı düşükse, yani diyelim %10, 13'ten devlet buna veriyor. Bu da %18'den veriyorsa halka, faizi %18'den veriyorsa cüzi bir faiz geliri olacak. İşte orada para da değer düşüyorsa, yani dolar artıyorsa bu sefer dolar borcu katlanarak gidecek. Yani bankanın kazandığı devede kulak olacak ama kaybettiği çok büyük bir rakam olacak. Bu sefer banka diyor ki ben de diyor %40'la veririm faizi diyor. Dolar artsa da diyor, yani devalüe olsa da bizim paramız %40 %50 diyor. Ben de zaten %40 %50 ile verdiğim için diyor benim zararım minimize olacak diyor banka. Yani şimdi şöyle bir şey, adamlar parayı dolarla borç aldığı için, borcu dolarla olduğu için adam TL faizlerini maksimize ediyor. Yani doların yükselme ihtimali en yüksek şu an. Yani yükselme ihtimali çok büyük arttı, riskler arttı. Onun için bankalar %40'tan veriyor. Yani banka risk olmasa %40'tan kimseye vermez ki. %13'ten alıyorsa %15'ten %16'dan verir. Ama burada doların yükselme riski var. Tabii burada kendini de hedge ediyor. Yani hepsini TL kredisi olarak değil, doları yükseleceğini de oynuyor. Yani dolar borcu var ama kaldıraçlı dolar işlemi yapıyor belki. Dolar borcu artmasın diye yapıyor bunu. Ne yapıyor? Dolar çok büyük bir borcu var. Bu borç katlanmasın diye öbür taraftan da kaldıraç yapıyor herhalde. Bir şeyler yapıyor. Bir de faizli borç veriyor. Yani o faizi de maksimize tutuyor. Yani ne oluyor? Türkiye'nin risk primine göre veriyor. Şimdi bizim hükümet de buna el atacak arkadaşlar. Şimdi diyor ki yani sen diyor öyle eskisi gibi yüksek faiz 13'ten al 40'tan ver, o olay bitti deyince yarın bu bankalara para yatıran adamlar, bu Akbank'a falan para yatıran adamlar güm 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 bankalara vuracak. Tabii bu yani şu an şu olayı dışarıdaki spekülatörler yaptı arkadaşlar. Dışarıdan geldi yabancılar. O 3-5 yabancı spekülasyonu yaptı bir haftada. Şimdi de bizim hükümet karşı tedbirini alınca bu spekülasyoncuların elinde patlayacak bu bankalar. Şimdi bunlar kaçmaya çalışacak. Böyle çil yavrusu gibi kaçmaya çalışacak ama elinde patlayacak yani. Öyle kolay değil arkadaşlar. Sen buraya gelip de Türkiye'ye gelip de bir haftada vur kaç yapamazsın.
Bizim de burada bakanımız var. Sağ olsun Nebati seni ters kepçe getirir. Hani %13 de verir ama bir noktada ters kepçe getirmeyi bilir. Bir gecede yapar bunu arkadaşlar. Onun için ben bankalara girmiyorum. Hani bankalara girsem kazanır mıyım? Elbette kazanırız arkadaşlar. Bunun tekniği var, temeli var, her şeyi var da. Yani bu noktada girilmez mesela. Mesela şöyle ben Vakıfbank'a şöyle baktım. Şuralarda çok güzel girilir dedim. Ama sonra bıraktım. Biraz daha düştü. Şuralardaydı. Düşüyordu ve çok kötü haberler geliyordu. Vakıfbank'ın yatırımcısı satıyor, kaçıyor, ölecek, bitecek diyorlardı. Sonra hop birileri aldı götürdü yani. Anlayamıyor insanlar. Yani buralardan girilir. Yani bakın 250 günlük ortalamayı da çok aşağı kesmiş. Bayağı bayağı bir aşağı inmiş. Yani ben size bir önceki videoda gösterdim. 20 senelik banka grafiklerini gösterdim. Hiçbir zaman yükselmemiş. Niye? Bunlar spekülasyon arkadaşlar. Yani %50 yükselmiş, %50 düşmüş. Böyle dalgalı hep seyretmiş. Şu an alınan kararla bankaların negatife dönme ihtimali çok yüksek. Yani %99 diyeyim. Yarından itibaren hatta borsayı da negatife döndürür bu bankalar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir karar bekleniyordu. Her zaman dolara vurmaz bu karar. Bazen bankalara vurur arkadaşlar. Onun için bankada olan arkadaşlara geçmiş olsun. Herkese iyi günler.